Oo, Effie'lere başlamışız.
Yok ya abi, ne hepsi ya. Daha ona aylar var ya, boşver. Sonra son hafta otururum, 2 günde çıkartırım ya, sen merak etme.
Effie'lere. Bak, Effie'lerdeki en önemli kural zaman yönetimi. Bir, zaman yönetimini çok iyi yapman lazım. İşini sona bırakmaman lazım. Çünkü sen Effie'lerde tek başına değilsin. Orada müşterinle birlikte Effie'lere hazırlanıyorsun. Dolayısıyla sürecin en başında müşterini de dahil edeceksin. Beraber bilgileri toplayacaksınız, derleyeceksiniz ve case'i birlikte yazacaksınız. Bunun yanı sıra Effie case'in içerisinde birçok üçüncü parti de var. Medya ajansı olabilir, PR ajansı olabilir, dijital ajans olabilir. Onları da işin içine katarak çok güzel bir case oluşturabilirsin. Yani hep birlikte çalışıyoruz. Son güne bırakmıyoruz, zamanı yönetiyoruz. Hadi koçum, göreyim seni.
Peki abi. Abi ben bu başlarını çok o kadar uzatmıyorum. Sonuçta yani 2 saat sektörü anlatmama gerek yok. Herkes bunları biliyordur. Zaten bu işi bilmiyorsa da bıraksın bu işi yani.
<laughs> Nisan'ım gene bir yanlışın içindesin. Bak, jüride çok değerli insanlar var. Hepsi farklı sektörlerden kendi uzmanlıkları var. Ve yüzlerce case okuyacaklar. Bu insanlar her sektörün geçmişini, her case'in trendlerini bilmek zorunda değiller. Sen kısaca case'in altını oluşturan son gelişmeler pazardaki trendler, sektör trendlerini, önemli gelişmeleri bunlardan kısaca bahsedersen case'i de güzel bir tabana yaymış olursun. Nasıl? Yapabiliriz değil mi?
Yapabiliriz abi.
Nisan, bu kampanyanın hedefi neydi?
Abi kampanya hedefini çok kafaya takma ya. Ben ona güzel bir şeyler ayarlayacağım. Sonuçları bir alayım. Onun böyle bir tık altından bir şeyler yazacağım hedefe.
Evet.
Ondan sonra sonuçları hem yakaladık hem de açtık falan yazacağız. Tadından yenmeyecek, çok kısaca.
Diyelim sonuçlarda %4 karlılık sağlamışız. Artış var, kar artışı var. Hedefe de kar.
3,5 bekliyorduk gibi bir şey yazacağım abi, merak etme sen.
Bravo. Bunu yazarak bizim boşa bir Effie case yazdığımızın altına imza atacaksın.
Yine mi ya? Yine mi yanlış?
Effie jürisi sektörün liderlerinden, sektörün duayenlerinden oluşan ve dünkü çocuk olmayan insanlardan kurulu. Ve hedefi sonuçtan uyarlayacak olursan 1 kilometreden öteden anlaşılır. Jüriler sonuçlar kadar hedefin içindeki challenge'a da bakarlar. Dolayısıyla case'i oluştururken mutlaka case'in markanın kendine öz bir challenge'ı üstesinden gelmesi gerek. Bu case'i değerli yapar. Bazen sonuç çok büyük olabilir. Yüzde şu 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 arttı diyebilirsin. Fakat ortada challenge yoktur. O case o kadar anlamlı olmaz. Ama bazen çok küçük bir artış vardır. Fakat çok büyük bir challenge atlatılmıştır, üstesinden gelinmiştir. İşte o case'tir. Tamam.
Anladım abi.
Oo, Nisan'cığım gene bak kaptırmış gidiyorsun. Adeta. Neler yazıyorsun?
Case'i hallediyorum abi. Cümleleri abartıyorum. Aralara üçer beşer marketing buzzword'lardan, jargonlardan attırıyorum.
Görüyorum. Sinerjiler, proaktifler, İngilizce ve low hanging fruit'lar.
Hepsi havada uçuyor abi. Rahat ol.
Süper olacak bu kez. Helal olsun.
Aklını alacağım jürinin aklını.
Alacaksın, alacaksın. Belki de bu marketing jargonlarını icat eden kişiler bu jürideki insanlar. Bunları böyle jüriyi kandıramaz. Senin yapman gereken case yazarken en rahat okunan, en akıcı, en konuya odaklı case yazmaya özen göstermelisin. Kelimelerle safsata yapmanın lüzumu yok. Ve bunun yanı sıra kafayı karıştırmamak, net bir case yaparken, beni dinle, çok önemli çünkü burası.
Dinliyorum abi.
Case'i bitirince case'e de ki bak şöyle bir, ben bu case'i bir cümleyle özetleyebiliyor muyum? Ve bir cümleyle özetleyebildiğin, anlatabildiğin case gerçekten değerli bir case'dir. Hadi yap şu işi, göreyim seni.
Tamam abi.
<laughs>
Abi case'in sonuç kısmına geldim. Çok güzel. Satışlarda dev artış var. Hepsini yazdım aynen. Zaten trilyonluk kampanya yapmışız. Bu almayacaksa Effie ben ne alır bilmiyorum yani.
Yani sen oraya yazacaksın. Bula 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 kadar artış sağladık satışlarda, değil mi?
Evet, zaten kampanyamız da büyük. Süper yani.
Tebrik ederim seni.
Neden abi?
Nisan'cığım, sonuçlar tek başına anlamsız olabilir. Sonuçları yazarken neye dikkat ediyoruz biliyor musun? Mutlaka sonuçları bir şeylerle karşılaştırıyoruz. Bir, yani benchmark alıyoruz. Başka markaların performansları olabilir, desteklenmemiş diğer ürünler olabilir, önceki yıllarla olabilir. Bir şeylerle karşılaştırıp o sonucumuzun ne kadar değerli olduğunu göstermeliyiz.
Tamam abi, satışları zaten en çok biz artırmışız işte. Ben ona bakmıştım zaten.
Baktın da yani sonuca birçok faktör etki edebilir. İletişimin dışındakileri de elimine edersen iletişimin etkisini daha net ortaya koyarsın. Anlatabiliyor muyum?
Evet abi.
Anlıyorsun değil mi?
Evet abi.
Bir de biraz evvel dedin, trilyonluk kampanya yaptık.
Evet.
Trilyonluk kampanya yapmak güzel bir şey. Ama iletişime yaptığın yatırımın geri dönüşünü nasıl aldığını da göstermen gerek. Bu kadar para harcadığımız bir kampanyada şöyle bir geri dönüş aldık dediğinde case çok daha değerli olacaktır. Ondan dolayı sonuçları yazarken %50 arttı satışlar, %40 markamız şu noktadan şu noktaya geldiden ziyade karşılaştırmalar yapalım, örneklerle anlatalım. Bu konuştuğumuz 5 madde çok altın değerinde. 5'ine de uygularsak altın bizimdir.
Tamam abi, anladım.
Bu kısa sohbetimizde Nisan, aklında kalan 5 ana madde, 5 uyulması gereken altın kural nedir sence?
Abi öncelikle zaman yönetimine dikkat edeceğiz. Bütün partileri olaya dahil edeceğiz. Müşterilerden onaylarımızı zamanında alacağız. Sonra case anlatmaya başladığımızda kampanya arka planını mutlaka anlatacağız. Herkesin her şeyi bildiğini varsaymayacağız.
Ondan sonra hedeflerimizi yazarken anlamlı hedefler olduğuna dikkat edeceğiz. Challenge'lar içerdiğine mutlaka dikkat edeceğiz. Daha sonra case'imizi yazarken onun akıcı olmasına dikkat edeceğiz. Kolay, net anlaşılır olmasına dikkat edeceğiz. En sonunda da sonuçlar bölümüne geldiğimizde de mutlaka sonuçlarımızı verirken benchmarklarımızı koyacağız ortaya ve aynı zamanda da başka faktörler varsa onları elimine edeceğiz abi.
Tüm bunlara dikkat edersek altın almamamız için hiçbir neden yok. O zaman galada görüşürüz.
Oldu abi, görüşürüz.
Eyvallah.
Çak!